Ya. Evet. Hadi bakalım başlıyoruz dostlar. Şöyle bol F R'li, totemli, Helenitli, Foverinli. Droplara göre ben de üç yüz taş var kıracağım diyor. Patgötüm bana getirirsin kırmak için. Ben kırarım. Hadi bakalım. Bakacağız. Hadi. Hadi oğlum. Bol kömürlü mü dedik yine yani. Abi çöp var mı? Yok. Ananın kömürünü başladı yine bizim mesai ya. Allah belamı versin ki lanetlisin sen ya. Leçeri'den bir adet kömür. Hadi F R at hadi. <clears throat> Hadi F R at bir tanem hadi. Güm. Hadi oğlum. Zaten e, orana göre kırk, kırk kömür falan atar dostlar bu arada. Yani kırk kömür falan Allah'ın emri yani. Evet başladık. Başladık. Hadi bakalım. İyiyiz iyi iyi. Aynen. Oy abi oy. Başladık. Nice. F R olaydı da neyse. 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 Hadi oğlum bir şöyle lak diye bir totem çıkart da şöyle ortaya. He leçerim. Şöyle lak diye bir totem. Bak. Lak diye masanın üstüne şöyle. Korkmam kara gün kara gün kalmaz. Hadi oğlum. Hey ya totem var ya şu an harbiden mük olur ya. Kazanan kişi direkt on iki on üç G B kazanacak abi. Tek katıldıysa yani. Totem on bir on iki G B var herhalde değil mi? Düşmediyse fiyatını tam bilmiyorum da.
Minon G B aynen. Dayı şunu tek başına kırsan komple zarar ha şu an. Bak şuna bak dayı. Yani burada kaç G B var? yirmi yedi G B'lik leşeri kırdırıyoruz. Şuna bak dayı. Rezillik yani. Daha yüz yirmi tane daha var da. Dayı müzik de açıyoruz olmuyor. <laughs> Bir G B'yi çıkartacak vodkam aynen. <laughs> Lan ne göt adamsın sen ya. Yani nice. Yine de bir F R'ye bakar şurası ya. Şu an bir F R'ye bakar. Mecburen nice. Aynen bir F R'ye bakar şu an burası. Yardımlaşma olduğu için F R, Helenit, Avedon bunlar lazım dostlar. Ne kadar? on M. F R'niz yola çıkmıştır. En kısa sürede teslim edilecektir. Aleykümselam, aleykümselam. Mikasa Delisi hoş geldin. Evet Volkan, bence ona doğru gidiyoruz yani. Kaç kişi? yirmi, yirmi, yirmi yedi kişi girdik. Bakayım. Aynen yirmi yedi. <laughs> Cenk'imin eşkal yani.
<laughs> Ne aldınız? Kömür amına koyayım yani. Yine Hellbulut, ne alaka dayı ya. O zaman gelsin abi. Yapacak bir şey yok. Son kozumu oynuyorum. Hadi oğlum F R yat. Nice. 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 Güzel. Yardımlaşma için güzel. Hellbulut'un buyu yetmiş M. Güzel güzel. Güzel. Şu an yardımlaşma için güzel. Ne aldık Fover'in? <laughs> Yok yok, hiç büyüyü bozmayak. Zımbam. Hadi bir F R hadi. Hadi oğlum. Lak diye. Hadi bir F R. Fover'in üç G B ya. Ne kadar üç G B mi? iki buçuk G B mi? Aynen. Sen istiyor kömür, verecek yüz dolar. Vodkan beni gel buraya çeksene dediğim zaman. Şu üstü. Ananın garbını. Profil resmin kötüymüş diyor. Derken hangi profil resmin? Foverin nice. Nice. Nice canlarım. Şu an yardımlaşma olduğu için kazanan kişi. Anladınız mı? Nice. Nice. Sen artı bir Foverin. <laughs> Rahatsızım. Rahatsızım. yetmiş üç kişiyle baskın atıyor. Eyvallah rahatsızım. Hoş geldin. Ve yanında gelen yetmiş üç rahatsız. Rahatsızımdan. Hoş geldiniz rahatsız ve yanında gelen yetmiş üç arkadaş.
Bu rahatsız gerçek rahatsız değil diyor. Olabilir. Biz yardımlaşma yaptık, rahatsızım ya. Gerçek rahatsızım diyor. Ama geri gelen sohbetçi diyor. Sen de sen o kadar abonelik hediye etmiştin. Nasıl görünmüyor oğlum bu? Sen o kadar kişiye abonelik hediye etmiştin. Avedon'umdan. <laughs> He? Ne oldu? Ne oldu bu? Bence bir daha at sen. Görünmüyor ya onlar. Değil mi chat? Olmaz yani. Bence de bir daha atması lazım onları. R D M tayfa geldi amına. Ben de inanmadım dayı yani, anladın mı? Ananı diyene. Kim dedi abi diye atıyor diye? Diye atmıyordu normalde bu. Niye diye attı bu amına koyayım? Kömür atıyorsun sen zaten. Niye diye atıyorsun şu an? Totem sınırsız T S. Siyahçım. Totem çarda sınırsız T S'm varmış gibi düşün, anladın mı? Silver bar yeriz. Ne kadar onem. Totem atmadım ki ben çöpe. Bir x soverenimiz daha var herhalde ya.
Yıkılıyor benden, yıkılıyor. Her gün peşime bıyıklı takılıyor. Ben seni seçtim tahminim doğru. Yasla başını hadi degajeme doğru. Buraları yıkılıyor benden, yıkılıyor. Her gün peşime bıyıklı takılıyor. Ben seni seçtim tahminim doğru. Yasla başını hadi degajeme doğru. Buraları yıkılıyor benden, yıkılıyor. Her gün peşime bıyıklı takılıyor. Ben seni seçtim tahminim doğru. Yasla başını hadi degajeme doğru. Buraları yıkılıyor benden, yıkılıyor. Her gün
Yunus'um tek başımıza kırsaydık çok büyük zarardı. Yardımlaşma olduğu için şu an kazanan kişi kar zaten. Şey hariç, zımba hariç. Zımba zaten amına koyayım on G B'lik katıldı. Nice, nice, nice canlarım. Avedon'umdan, Avedon'umdan, Avedon'umdan. Hadi oğlum bir F R'ye. bir F R'ye burada burası tamam. Bir F R istiyorum hadi. Hadi bir tane, bir tane F R at.
Oynarken
Ananı tepsini şimdi. Tepsi amına koydum, çay tepsisini atıyor ya.
herkes gülüp oynarken ben seni
Rahatsız abonelik deyince chatten ayrıldı diyor. O gitti şu an. Sinyali çaktık ya ona.
sensiz geceler kabus gibi çöker geceler.
Ayrılıklar. Buradayım be, buradayım diyor. Aynen aynen. Herhalde bir G B'lik silver bar atacak amına koyayım. Ne oluyor lan, kral geldi. Ulan Kral Faruk. Bir dakika rahat batıyor değil mi? Artı bir silver bar oldu amına koyayım. Kömürü ortak olduk resmen diyor. Sorma kral, altmış tane kömür attı dayı ya. Ruler of the Legend Blue Dragon düştü ne kadar eder diyor. Para etmiyor o ya. Ge- getir istersen ben iki G B'den alayım. Basacağım zaten Simbat'ım. Çara lazımdı.
Kim bilir neredesin?
Gel desem gelir misin?
Seni böyle severken aşkımız hiç bitmez.
Güzel para eder kankam.
Kim bilir neredesin?
Tabi oynadığın server'a da bağlı.
Gel desem
Lan bir tane F R at. Bir tane F R istiyorum senden ya.
aşkımız hiç bitmez. Ah geceler, sensiz geceler kabus gibi.
on beş K falan eder Simbat'ım.
Sabahları
Nice, nice. Helenitimden, Helenitimden. Güzel, güzel. Hadi bir tane F R, hadi. Hadi bir tane F R. Hadi bir tane F R, on beş taneden ya da bir totem lak diye. Hadi oğlum.
Ka- He pardon, kalkanla karıştırdım. Blue Dragon'a tam pardon pardon pardon. on beş K etmez o, hayır. Ben kalkanla karıştırdım. Pardon, sorry sorry sorry. on beş K etmez o kankam. Ne kadar edebiliyorum da on beş K etmez yani. Çok benim hatam o. Eyvallah Frog'cum, sağ ol, sen nasılsın? Bir tane F R bekliyoruz da gelirse inşallah. Artı üç hem şart aynen. Kömür. Elixir staff sekiz tane kaldı. Ya ananı tepsini birader, üç tane tepsi attı bana amına koyayım ya. F R istiyorum ben ya. Kardeşim ne istiyorsunuz benden? üç tane tepsi attı ya. beş tane kaldı. dört. Bir tane F R istedik vermedi, Allah kahretmesin seni ya. F R haricinde her şeyi attı. Dayı şaka bir yana yarıya yarı kömür attı dostlar. Ananı emirini neyse, nice. Nice. Sonunda emir attı amına koyayım. yetmişe yetmiş kömür etti amına koyayım yani. Neyse dostlar. Ee, şimdi şu Shio'yu alacak. Ofansif D B Shio'yu alacak. Ş-, Shio'yu alacak. Shio ne amına koyayım. Shio'yu alacaktı ama bir Z raporu yapayım da. Tamam mı? Bir